Yine DEHA muhabiri Alparslan Çınar bizlere aktaracak. Alparslan Çınar, orada Antalya'da uyuluyor mu yasaklara ve uyarılara, nedir son durum?
Okan Ateş, büyük ölçüde uyuluyor diyebiliriz. Şu anda Çin'de başlayıp tüm dünyayı etkisi altında alan koronavirüs 13 binin üzerinde insanın hayatını kaybetmesine neden oldu ve tüm dünyada olduğu gibi Antalya'da da Türkiye'de de bazı önlemler alındı ve vatandaşlara uyarı yapıldı uzmanlar tarafından. Lütfen evinizden dışarı çıkmayın. Sosyal izolasyona dikkat edin. Sağlığınız için evde durun uyarıları yapıldı. Günlerdir yapılıyor bu uyarı. Büyük ölçüde Antalya'da da yankı buldu. 65 yaş üzeri vatandaşların evinde olduğunu, en azından sokaklarda, sosyal alanlarda olmadıklarını sabah erken saatlerden beri gözlemledik. Burası Konyaaltı Sahili. Dünyaca ünlü bir sahil ve Aralık, Ocak, Şubat aylarında kış mevsiminde en soğuk günlerde dahi güneş yüzünü hafifçe gösterdiğinde burası tıklım tıklım dolardı. Ancak sabah erken saatlerden itibaren sahilin en kalabalık noktası bu şekilde. Kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçaslan'dan rica ediyorum şimdi ekrana getirsin. En kalabalık noktasındayız ve bu sabah saatlerinden itibaren mevcudunu koruyor ve büyük ölçüde gençlerden oluşuyor. Yer yer sosyal izolasyonun o 1,5 metrelik mesafenin daraldığını söyleyebiliriz. İnsanlar dip dibe oturuyor olabilir ancak büyük ölçüde aralarında mesafe olduğunu, 5-10 metrelik, 20 metrelik mesafelerin olduğunu da söyleyelim. Hemen bir diğer taraf sahilin bandı, yani sahil bandı. Burada da banklar bulunurdu. Normal günlerde, yani bu bahsettiğimiz koronavirüs tedbirlerinden önce bu banklarda vatandaşlar olur otururdu ve büyük çoğunluğu da yaşlılardan olurdu. Yani 65 yaş üstü vatandaşlarımızdan oluşuyordu. Bu bank kenarlarında yürüyüş yapanlar, evcil hayvanlarıyla gezenler, spor yapanlar da olurdu. Sabah erken saatlerden itibaren gözlemliyoruz. Bu yoğunlukta büyük ölçüde %90 oranında azalmış denilebilir. Şu anda dışarıda gördüğümüz vatandaşların tamamına yakını gençlerden oluşuyor. Uyarı 65 yaş üstünde yankı buldu ancak gençler dışarıdalar. Okan Ateş, biz de şuradan uyarımızı yapalım. Biz görevimizin başındayız. O nedenle dışarıdayız. Ancak siz lütfen evinizde kalın. Sağlığınızı koruyun. Sağlığınız için lütfen evinizde kalın diyelim. Sözü yeniden sana bırakalım.